Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Katar'la swap anlaşmasından sonra 24 TL hesaplandı yalanı çürüdü. Değerli izleyenler, dolardaki yükseliş sonrası sosyal medyada dolaşıma sokulan Katar'la yapılan swap anlaşmasının uzatıldığı ve anlaşmada dolar kurunun 24 TL olarak belirlendiği yalanı çürüdü. Dolar TL yeni haftaya sert yükselişle başlayarak 14 zirvesini aştı. Sosyal medyadaki swap söylentilerinin kurdaki atakta rol oynadığı öne sürülse de bu söylentiler bilgi kirliliğinin ötesine geçmiyor. Sosyal medyada Katar'la yapılan swap anlaşmasının uzatıldığı ve anlaşmada dolar kurunun 24 TL olarak belirlendiği spekülasyonları yer aldı. Öncelikle swap işlemlerinde kur sabitlemesi diye bir durum söz konusu değil. İkinci olarak Katar'la yapılan anlaşma Türk lirası ve riyal cinsinden, yani işlemin ABD doları ile bir ilgisi de bulunmuyor. Katar'la yapılan 15 milyar dolara eşdeğer ulusal para karşılığında belli vadelerde riyal ve TL olarak borç takası yapılıyor. Yani TL ve riyal belli bir vade için el değiştiriyor. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervlerine geçici bir süre yapılan swap tutarı kadar riyal girerken Katar rezervlerinde de TL girişi yansıyor. Vade sonunda da bu işlemlerin tersi gerçekleşiyor. Bu swap işlemlerinin maliyeti de riyal ve TL'nin faiz farkı kadar oluyor.